Arkadaşlar, bu dersimizin konusu edebiyatımızın önemli şiir topluluklarından biri olan Beş Hececiler. Şiire Birinci Dünya Savaşı yıllarında başlamışlar. Milli mücadele ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında şöhret kazanmışlardır. Beş Hececiler milli edebiyat akımından özellikle Ziya Gökalp'ten etkilenerek memleket edebiyatına yönelmişler. Aruzu terk ederek hece ölçüsünü kullanmaya başlamışlardır. Beş hececilerin genel özellikleri şunlardır. Şiire Birinci Dünya Savaşı yıllarında başlamışlar. Milli mücadele yıllarında şöhret kazanmışlardır. Önceleri aruz ölçüsüyle şiirler yazarken milli edebiyattan özellikle Ziya Gökalp'in fikirlerinden etkilenerek aruzu terk ederek heceye yönelmişlerdir. Şiirlerinde bireysel konuları işlemekle birlikte şiirlerinin başlıca teması memleket sevgisi, yurt güzellikleri, kahramanlıklar ve yiğitliktir. Anadolu'yu ve Anadolu insanını anlatmışlardır. Sanatlı söyleyişten uzak durmuşlar. Sade, süsten uzak bir anlatım kullanmışlardır. Hece vezni ile serbest müstezat yazmayı denemişler. Dörtlük esasına bağlı kalmayıp yeni yeni biçimler aramışlardır. Beş hececiler Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç ve Halit Fahri Ozansoy'dan oluşmaktadır. Beş hececilerin en başarılı, en güçlü şairi Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. Faruk Nafiz ilk ve orta öğrenimini tamamladıktan sonra tıp fakültesine kayıt yaptırdı. 4 yıl okuduğu tıp fakültesini bitiremeden ayrıldı. Uzun süre öğretmenlik yaptı. 1946-1960 yılları arasında milletvekilliği yaptı. 1960 darbesinde tutuklandı ve bir süre cezaevinde kaldı. İlk şiirleri Servet-i Fünun ve Fecriati özellikleri taşır. İlk şiirlerinde aruz ölçüsüyle bireysel konuları işlemiştir. Milli edebiyattan ve Ziya Gökalp'ten etkilenerek aruzu terk edip heceye yönelmiş ve memleket edebiyatını başlatmıştır. Coşkun bir lirizm, sade ve akıcı bir dille memleket sevgisini anlatmıştır. Şiirlerinde halk deyimlerinden ve söyleyiş özelliklerinden faydalanmış. Şiirlerinin başlıca temaları aşk, özlem, kahramanlık, ölüm ve tabiattır.
Mizahi şiirlerinde Akıllı Ozan, Deli Ozan, Çamlıbel, Çamdeviren takma adlarını kullanmıştır. Sanat adlı şiiri bildiri niteliği taşımaktadır. Bu şiirde memleket edebiyatının ilkelerini ortaya koymuştur. Batı hayranlığı ve Batı taklitçiliğinin karşısına Anadolu insanını ve Anadolu kültürünü çıkarmıştır. Kayseri'den Ankara'ya giderken yolda edindiği izlenimleri anlattığı Han Duvarları en bilinen şiirlerindendir. Çoban Çeşmesi edebiyatımızın en güzel pastoral şiirlerinden birisidir. Ayrıca At şiiri edebiyatımızda temsili istiarenin önemli örneklerindendir. Bu şiirde Türk halkını gem vurulamayan, dizginlenemeyen bir ata benzetmiştir. Han Duvarları, Dinlen Eyden, Çoban Çeşmesi, Gönülden Gönüle, Bir Ömür Böyle Geçti, Şarkın Sultanları şiir kitaplarıdır. Özyurt, Canavar, Akın, Kahraman ise tiyatro türündeki eserlerdir. Beş Hececilerin ikinci ismi Yusuf Ziya Ortaç'tır. Yusuf Ziya 1922 yılından ölünceye kadar çıkardığı Akbaba isimli mizah dergisiyle tanınır. Ziya Gökalp ile tanıştıktan sonra aruzu terk ederek heceye yönelmiştir. Şairlik yönü çok kuvvetli değildir. Şairliğinden çok yazar ve mizahçı yönüyle bilinir. Fıkralarında siyasal mizahın özgün örneklerini vermiştir. Binnaz isimli oyunu Türk tiyatrosunun en başarılı örneklerinden biridir. Önemli eserleri Akından Akına, Cenk Ufukları şiir, Binnaz, tiyatro, Gözcüyle Avrupa, Gezi, Portreler, Bizim Yokuş ise anı türündeki eserlerdir. Topluluğun üçüncü ismi Orhan Seyfi Orhon. Orhan Seyfi'nin ilk şiirlerinde Abdülhamit Tarhan ve Tevfik Fikret etkisi vardır. Aruz ölçüsüyle yazdığı uzun şiiri Fırtına ve Kar ile tanınmıştır. Ziya Gökalp ile tanıştıktan sonra memleket edebiyatına yönelmiş, aruzu terk ederek heceyi kullanmaya başlamıştır. Peri Kızı ile Çoban Hikayesi hece ölçüsüyle yazdığı manzum bir masaldır. Veda, Diyorlar gibi 20'den fazla şiiri bestelenmiştir.
Fırtına ve Kar, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi, O Beyaz Bir Kuştu şiir türündeki önemli eserlerdir. Dördüncü isim Halit Fahri Ozansoy. Halit Fahri Baykuş isimli tiyatroyla tanınmıştır. İlk şiirlerinde Servet-i Fünun ve Fecaat etkisi görülür. Milli Edebiyat ve Ziya Gökalp'in etkisiyle aruzu terk ederek hece ölçüsüne yönelmiştir. Aruza Veda adlı ünlü şiirini yazsa da aruz ölçüsünü kullanmaya devam etmiştir. Şiirlerinde genellikle bireysel duygular işlemiştir. Cenk Duyguları, şiir, Sulara Giden Köprü, Aşıklar Yolunun Yolcuları, roman, Baykuş, tiyatro, Edebiyatçılar Geçiyor, anı türündeki önemli eserlerdir. Topluluğun beşinci ve son ismi Enis Behiç Koryürek. Enis Behiç diğer isimler gibi şiire aruzla başlamış, Ziya Gökalp'in etkisiyle aruzu terk ederek heceye yönelmiştir. Şiirlerinde ulusal duygular ve kahramanlık ön plana çıkar. Ayrıca Türk denizciliği şiirlerinde önemli bir yer tutar. Türk denizciliğini şiire sokan isim olarak bilinir. Türk denizciliğini anlattığı Gemiciler en bilinen şiiridir. Hayatının son yıllarında tasavvufa yönelmiş, tasavvufi şiirler de yazmıştır. Miras, Güneşin Ölümü, Varidat Süleyman şiir kitaplarıdır.